Araklı'daki internet sitelerine bu özel röportajı yapıyoruz tabii ki. İlk önce Araklı'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, tabii ki Araklı'da geziyorsunuz ee, ve Trabzon milletvekilisiniz.
Evet.
Sanırım e, Araklı'nın sorunlarıyla ilgili e, bazı şeylere vakıfsınızdır umarım.
Evet, yaklaşık dört buçuk yıldır Kadın Kolları İl Başkanlığı yapıyorum. Bu vesileyle Araklı'ya çok kez gidip geldik. Birçok mahallesinde dolaştık. Köyüne çıktık, yaylasına çıktık, şehir merkezinde dolaştık. Özellikle kadın esnaflarımızla beraber çok güzel faaliyetler yaptık. Araklı'nın şöyle bir özelliği var diğer ilçelerden. Çok fazla kadın esnaf olduğunu gördüm. Bu da e, Araklı'nın girişimci ruhunun ne kadar ön planda olduğunun göstergesi aslında. Bu bizi mutlu ediyor. Hem bir kadın olarak, hem bir e, kadın milletvekili adayı olarak, aynı zamanda Kadın Kolları İl Başkanı olarak. E, Araklı'nın tabii ki de e, tüm Trabzon olarak yapacağımız çok işimiz var bizim. Araklı da bizim göz bebeklerimizden bir tanesi ve büyük ilçelerimizden başında geliyor. E, bunlarla beraber eğer meclise gidebilirsek, sizlerin destekleriyle, milletimizin teveccühüyle beraber e, tüm adaylarımızla, Bakan Bey'le inşallah güzel projeler hem Araklı için hem Trabzon için düşünülüyor. Bakan Bey'imizin de e, yaklaşık on gün önce gerçekleştirmiş olduğu lansmanda Trabzon özelinde gerçekleştireceği projeler vardı. Onları da izlemişsinizdir.
Sayın Vekilim, e, seçilmeniz durumunda daha önceden e, bir e, Araklı'mızın gelin olan bir Bahar Ayvazoğlu Bahar Hanım vardı.
Evet, Bahar Hanım var.
Kendisinin e, bu Karadere yolu ile ilgili gayretlerini, çalışmalarını yakından takip eden birisi olarak e, Karadere yolumuzu biliyorsunuz, Araklı'mızın olmazsa olmazı. E, bu yol ihale edildi.
Evet.
Takip ediyorsunuz tabii ki, biliyorsunuz.
Takip ediyorum ve temeli de atıldı.
Evet, evet temeli atıldı. E, bu konuyla ilgili acaba bilginiz var mı? İhale süreci nedir? E, ne kadara ihale edildi? E, bu yol ne zaman bitecek?
Evet. Şöyle, ben e, aslında Akçaabatlıyım ama Sürmene geliniyim. E, Araklı'yla da çok bağlantılarımız var. Hem kayınvalidem Araklılı hem e, babaannemiz Araklılı. Dolayısıyla bizim yaylamız Karadere yolundan gidiyor. Ben ilk e, Araklı'ya yaylaya çıkarken o yolda çok yorulmuştum. Ve e, yorul, yorgunluğumuz devam ediyor. Ama Salmankaş Tüneli'nin açılmasıyla beraber özellikle o bölgede çok güzel bir yol güzergahı oluştu. Şimdi eksik olan ikinci bölüm olan e, Araklı Karadere yolunda Sa Sayın Bahar Ayvazoğlu milletvekili çok büyük gayretleri olmuştur. Cumhurbaşkanımıza dosyayı bizzat iletmiştir. Ve onların gayretleriyle beraber de Cum- Sayın Bakan Bey e, geldi burada temelini attı. İnşallah çok kısa sürede yol tamamlanacak. Hem e, Araklı için hem Araklı ile Bayburt arasındaki ulaşımın çok daha kolaylaşması için bir, büyük bir adım atılacaktır.
İhalede bir süreç yok mu acaba? Yani şu süreçte bitecek şeklinde.
Yani bu detayları e, Bakan Bey inşallah bir basın toplantısı açıklayacak.
Biz bakan, Bakan Bey'e sorma bak şeyimiz olmadı tabii ki. Ondan e, sizi burada tabii bulmuşken size sormak e, durumunda kaldık.
Evet. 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 Ya çok kısa bir sürede yapılacağını tahmin ediyorum.
E, tabii yol çok kolay bir yol değil. En kolay şekilde e, birinci sıradaki adayımız Ulaştırma Bakanımızın güzel bir planlama yöntemiyle e, ve güzergah yöntemiyle de bunu gerçekleştirir umut ediyorum. Ben de Araklı Karadere yolunu heyecanla bekleyenler arasındayım.
Peki Sayın Vekilim, teşekkür ediyorum. Ee, bir ikinci sorunumuz var. Çok önemli sorunlardan bir tanesi aslında. Ee, Araklı Taşönü köyünde yapılan çöp tesisi. E, yapılır yapım aşamasında e, buranın e, koku yaymayacağını maalesef e, koku yayıyor. Daha sonradan verilen sözlerde kokunun en kısa zamanda giderileceği şeklinde sözler verildi. Yine yerine getirilmedi. E, şimdi de Araklı'da e, su faturalarında, SİSKİ'nin gelmiş olduğu su faturalarında, yazmış olduğu su faturalarında Araklı'nın çöp vergisi adı altında çok büyük paralar alınıyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hem Araklı'ya çöp kokusunu reva görüldü ve hem Araklı'da çöp, çöple ilgili vergi alınıyor.
Şöyle, e, tabii Taşönü'ndeki meseleyi biz yakından takip ediyoruz. Özellikle Süleyman Soylu Bakanımız Araklı'ya geldiği zaman e, bölgenin muhtarlarıyla çok ciddi bir toplantı yaptı. Evet. Ve sonrasında Araklı'ya gittiklerinde hem dönemin milletvekilleriyle e, hem de İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu, Murat Kurum Bakanımız, özellikle Trabzonlu bakanlarımızla çok ciddi toplantılar bakanlıkta yapıldı ve bir sonuç elde edildi. Bu sonucu da inşallah çok yakın zamanda Taşönü ile alakalı sonuçlandırılacağına e, eminim. Bu konu konuşuluyor. Ee, Bakan Bey'in de gündeminde, Ulaştırma Bakanımızın da gündeminde, mevcut vekillerimizin de sürekli konuştuğu, tartıştığı bir konu. Belediyemizle beraber iştiraklı inşallah yakın zamanda bu konuya e, kesin bir e, çözümün olmasını bizler de temenni ediyoruz. Çünkü sizin de dediği gibi orada e, bu konuyla ilgili özellikle çöp meselesi, kokuyla ilgili e, büyük bir e, sıkıntı var. İnşallah çözülecek. Bunu oraya yaparken de çok güzel bir tesis olacak şekilde yapılmıştı. Şirketin de eksikleri var. Onlar da eksiklerini yakın zamanda tamamlayacaklar. İnşallah çok daha bereketli olacak.
Teşekkür ediyorum. Son bir şey, tabii bu rica babında. Ee, Araklı ilçesinden tabii bir milletvekili adayımız yok. Ee, komşu ilçe olarak veya komşu ilçenin gelini olarak sizi e, bir milletvekili adayımız olarak kabul, kabul edelim.
Evet. Evet.
Millet seçilirseniz, seçilmeniz halinde e, Araklı'nın sorunlarıyla ilgili mutlaka sizden destek bekliyoruz.
Evet.
E, bir Araklı'da yaşayan birisi olarak destek bekliyoruz. Bizler için bir şeyler yapmanızı, Araklı için bir şeyler yapmanızı bekliyoruz.
Evet, ben Araklı'yı seviyorum. Çok da güzel bugün e, insanlarla bir araya geldik. Çok güzel geri dönüşler aldık. E, hem tabii bu dereden e, olmam, yani bu dereye de hitap etmem açısından. Ben e, Araklı gerçekten çok büyük ilçelerimizden biri. Yer şekiller anlamında da büyük bir ilçemiz. Dolayısıyla en güzel yatırımları hak eden ilçelerimizden biri. Bizler de inşallah elimizden geleni hem Araklı için hem tüm Trabzon için yapacağız.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Vakit ayırdığınız için çok sağ olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.